Üç tane de erkek var bunun haricinde.
Bunlar da mavi boncuklular arkadaşlar. Uğur abi bunlar da gene aynı değil mi?
Aynı abi aynı. Alan güle güle beslesin. Kendi kuşlarımız, kendi ürettiğimiz kuşlarımız.
Kırmızı boncuklular bir anneden, mavi boncuklular bir anneden değil mi?
Bunların babaları kardeş, anneleri değişik. Kırmızı boncuklarla mavi.
Babaları kardeş, anneleri değişik.
Babaları kardeş, anneleri değişik.
Anladım.
Ünal amcanın Arap dişi.
Hı hı.
Bir tanesi de yine Ünal amcaya bağlı bir dişi yani, anladın mı abi? Şöyle yani Ünal amcaya bağlı. Nasıl anlatsam sana, bir dumanlı akkuyruk erkekle Ünal amcanın dişisinden çıkan yavrular bunlar. Torunları yani, anladın mı abi?
Evet abi.
Yani yine bir bağlılık var yani.
Evet.
Şimdi
Bunlar da gene uçurup izlediğimiz o mavi boncuklulardı.
uçurup uçurup izlediğimiz mavi boncukların kanından yani bunlar.
Aynen abi. Eyvallah.
Elimde sadece, çünkü diyorum sana 6 tane yavru aldım. 5 erkek çıktı, bir tane dişi çıktı. Ne yapayım o kadar erkeği Ümit abi?
Evet. Evet, gene bize bir tane dişi ayırdın.
Ha dişimiz var işte.
Eyvallah maşallah. Bunlar da gene akşam sizlerle olacak dostlar.
Alan kim beslerse beslesin, güle güle beslesin yani.
Eyvallah abi.
Durmuş amca ne yapıyorsun?
Buradan bir çift Arap gene orijinallerden. Bunlar Ünal amcanın Arapların yavrusu mu Uğur abi?
Abi bu Ünal amcanın dişisiyle bizim bir Arap erkeklerimiz vardı.
Hı.
Arap akkuyruktan çıkma erkek yavru, onların yavrusu abi. Bunların bir kardeşlerini sana ben verdim.
Evet.
Hatta Mezopotamya kupasına uçurulacak dedin. Öpöz kardeşleridir yani.
Evet.
Bunlar çaprazları.
Geçen o zaman aldığımız uçanların <clears throat> bunlar büyük galiba biraz.
Ha, uçan Arap'ın öpöz kardeşi bunlar. Biraz büyük tabii abi.
Bunlar erkekleşmiş.
Yok o daha belki de daha büyük onlar. Yok bunlar büyük olabilir abi.
Bunlar büyük.
Bunlar çapraz zaten.
Bunlar hiç uçtu mu abi?
Hiç uçmadı bunlar. Kendime takım ayırdıydım buraya.
Tamam abiciğim.
Çünkü var orada da bir takımım var. İki takım oldu anladın mı abi? Var yani elimizde kuşumuz.
Anladım. Tamam abi.
Tamam. Çatımızda da var.
Abi bunlar da gene Araplardan gelme mi?
Aynen abi. Hepsi benim kuşlarım, bizim kuşlarımızın hepsinin birbirleri akrabalığı var abi yani. Yani ne desem bir şey oluyor.
Araplardan gelme değil mi?
Mutlaka var yani.
Maşallah.
Mutlaka bunlar.
Dişi de dişiymiş ha.
Bunlar Esendal abiyle Orhan abi iddiaya girdiler. Bunlar ikisi de erkek diye ama ikisi de dişi çıktı kuşlar. O kadar güzeller yani dumanlı. Kendi kuşlarımız, kendi yavrularımız.
Maşallah.
Durmuş abiyle ikimizin emekleri var.
Arkadaşlar gerçekten de çok güzel hayvanlar. Besleyicisine, hastasına ilaç. İyi kuşlar. Dumanlı kirli. Ben buradan bir dumanlı kirli almıştım.
Heh, yok dumanlı kirli almamıştın. Arap uçurdun.
Dişi.
Hatta misafirlerin de vardı senin iki tane abi, yaşça büyükler bizden.
Hı. Selim abi de.
Onlar seyrettiydi kuşu.
Hı.
Hatırlıyor musun?
Evet.
Öpöz onun kardeşi bunun. Bunun
Arapların kardeşi dumanlı kirli.
dört kardeşini uçurdum. Dördü de güzel oynadı. Bir tanesini, iki tanesini sen aldın hatta. Bu hiç takla atmadı. Bana dedi ki eski abiler, damızda ayır.
Hı.
Böyle kuşu damızda ayıracaksın dediler. Hiç takla atmayanı.
Hiç takla bile vurmadı diyor.
Sadece bir kere takla vurduğunu gördüm.
Hı.
Ondan sonra da
Ama bunun kardeş yavrularını şeye gönderdim. Hakkari Yüksekova'ya gönderdik. Özel harekatçı polislere hediye gitti Murat abinin akrabası. Ah, bahsediyorlar, anlatıyorlar kuşları bize.
oynuyorlar diyor.
Oynuyorlar. Bir adam boyuna kalıyor kuş diyorlar. 8-9 takla, 12 takla, 13 takla oynuyor diyorlar kuşlar yani.
Abi bu kuşlar çok kuvvetli kuşlar.
Ha.
Yapılı kuşlar maşallah. Dişi de çok temizmiş arkadaşlar. Erkek de çok güzel. Bunlar da böyle bir takım. Bunlar da gene göklerden gelen dumanlar mı?
Evet abi, evet. Bu göklerden çıkma dumanlı. Tamam mı abi?
Evet.
Bu da Araplarla göklerden çıkma dumanlı dişi.
Erkek. Erkek mi?
Dişi abi bu erkek.
Dişi.
Erkek öpöz yani.
Erkek öpöz gökler.
Öpöz göklerden çıkma.
Evet.
Bu da Arap'la göklerden çıkma.
Gene şey, tamam.
Yine bundan kanından var yani. Yine bunun kanından var.
Evet. Siz bu gökleri Araplara mesafe katsın diye giriyorsunuz.
Ha, değişik olsun. Devamlı aynı kuş.
Evet.
Değiştirdik yani, anladın mı abi? Değiştirdik.
Birbirine okşayan kuşlar oluyorlar.
Bunların bu gökler Elektrikçi Erdoğan abinin kuşları dedikleri kuşlardan. Arapları da zaten biliyorsun yani. Anlatmama gerek yok.
Ünal amcanın Araplar.
Sen bu kümesimize senden başka girip çıkan yok yani bile.
Biliyorum. Eyvallah abi.
Sen biliyorsun yani Ümit abi.
Böyle bir takım arkadaşlar. Maşallah.
Kuyruğunu tamamlasın daha güzel olur bu. Ümit abi.
İnşallah abi. Aferin.
Allah var bize de.
Yükseltti kendini. Oradan gelir. Ay maşallah. Maşallah kızıma. Yeni yeni arkadaşlar bakın atlama mesafesi güzel.
Kış gününde de ister istemez yoruluyor hayvan yani. Ha?
Kuş gene geliyor beyler bakın. Güzel. Maşallah. Aferin sana. Oyundan çıkınca da direkt kendini gezime veriyor arkadaşlar. Direkt kendini gezime veriyor. Güzel meziyetli bir hayvan olacak. Bu da uçurduğumuz kirli yavru. 25 tane falan geçerli sefer yaptı. Altında yeni yeni dolduruyor.
Değil mi Murat abi?
Tabi. Tabi.
Sen de seyrettin Ümit abi.
Bu 25 de çıkartır, 30 da. Oynadıklarının hepsi de sayılır yani. 5 takla, 6 takla.
Evet.
İnmeye yakın 3 taklaya düşüyor. Yoksa 5'ten 6'dan aşağı kesinlikle taklasız oynamaz.
Bir saat, 1,5 saatte uçtu bugün bize.
Uçar. Uçar.
İşte nefesini yettiği yere kadar.
Yumurta da almışlar.
Göklerden gelme boz dişi değil mi abi?
He, bu da. Yumurtası şimdi yumurtasını da almış.
5 gündür uçuyor.
Hadi bismillah.
Bu 4. günü mü? 5. günü mü?
Ağırlaşmış.
Ümit abi 6 aydır yattı kuş ister istemez. Bir sene uçurduk biz bunu burada. Hem de karda kışta.
Yanında da götünde yumurta var.
Götünde de yumurta var, almış yumurta.
Anladım abi. Yavru yumurta görmüş. Eke boz dişi. Yeni yeni nefesleniyor.
Bir senelik kuşlarımdır da gördün, kendi gözünle de gördün. Kaldırıyorum da nefeslendiriyorum da inişlerini de gördün, kalkışlarını da gördün yani.
Evet. Evet.
Öpöz göklerle Araplardan çıkmadır.
Evet.
Bak.
Maşallah. 2 yaşında nefeslendirip gene uçurabilir.
Zaten iki nefesine nefesli kuşlarım yani. Yeni nefesleniyorlar.
Evet.
Yavruya da baktılar, yumurtaya da yattılar, kanatlarını da değiştirdiler.
Bunlar uçum kümesini almış. Yeni yeni nefeslendiriyor arkadaşlar. İsteyen dilediği zaman uçurabilir, isteyen damızlığa çekebilir. Gene kendi güven.
Aynen kendi şimdi bir şey diyeceğim de. Bunların bir tek sıkıntısı kim alırsa alsın güle güle beslesin, kardeş olmaları.
İkisi yuva kardeş.
Ha, ikisi yuva kardeş.
Anladım abi. Bu da bozkirli dişi arkadaşlar. Bu da 2 yaşında eke. Yeni yeni nefeslendiriyor Uğur abi. İnşallah bunu da tezgaha atacağız beyler.
Yumurtayı yatsın, bütün hal ve hareketleri daha çok değişir yani.
Bu da yeni yeni uçmaya başlayan nefesli.
Ha, kendin de seyrettin zaten.
Evet, bize 3-4 tane sefer çıkarttı arkadaşlar. Dişi değil mi abi?
Nefessiz.
Dişi.
Dişi.
İsteyen alıp nefeslendirebilir. Bunu da.
Alan güle güle beslesin, uçursun. 1,5 saati, 2 saati taş havada.
Tabii.
Evet.
Bir insan boyuna kadar da indirir kendini.
Hı.
En fazla 4 takla atar ama onu söyleyeyim yani.
4 takla oynar ama 15-16 tane de çıkartır.
Ha, 4 takla aralarını, arasını açar takla aralarını.
Güzel. Maşallah.
Nefeslendirsinler, uçursunlar. Dişi yeni kanadını, kuyruğunu, her şeyini tamamladı. Havada 1-2-3, 1-2-3 yapmaya başladı. İndirir kendini aşağıya. Bir hafta 10 güne indirir.
Erkek de atmaca vurdu kuyruklarına bak. 4 tane.
Anlattım temin de Murat abi de biliyor.
He. Çok güzel başladıydı erkek. 4 takla, 5 takla. Eke erkek.
Hı.
Eke, hepsi eke buradakileri.
Çok da iyi bir kuşçunun kuşu yani. Çok iyi bir kuşçunun kuşu.
Evet, bunlar da devam etsinler.
Garanti veririm erkeğe.
Tamam abi.
Dişi de çok güzel oynar, erkek de.